Avatar, dünyanın ruh ile insanlar arasındaki bir köprü. Doğan, ölen ve her seferinde başka bir bedende yeniden doğan sonsuz bir döngü. Avatar'ın görevi basit bir kahramanlık değil. O bir ulusu kurtarmak ya da sadece bir savaşı kazanmak için doğmaz. Avatar'ın asıl görevi dengeyi korumaktır. Ama dostlarım, denge bazen bir savaşı bitirmekten daha çok zordur. Bu çizgi film aslında bütün bir denge üzerinde kurulu. Peki Avatar'ın döngüsü ve yükü neydi? Avatar döngüsünde her yaşam bir öncekinin izlerini taşıyor. İlk Avatar Wan insanları ateş ruhundan korurken aynı zamanda doğa ruhuyla barışmayı öğretti. Biraz daha ilerlediğimizde Kyoshi denilen bir avatar geliyor. Gerektiğinde acımasız bir adaletin sembolü haline geliyor. Barış uğruna kan dökmenin bile kaçınılmaz olabileceğini savunan birisi. Ve Aang'den önceki Roku. Bilgeydi ama tereddütlüydü. Ve onun bir anlık kararsızlığı Ateş Ulusu'nun yükselişini durduramadı.